Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyenlerim adına arkadaşlar ben niyetlendim. Sizler de kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin bakalım neler söyleyecek bize. Fincanımız hep birlikte dinleyelim. Tabii ki de kolektif açılımı, herkes şu anki sıkıntısı, kimsenin derdi hakikaten kimseyle bir değil tabii ki de arkadaşlar. Ama şunu bilin, bu bir kolektif açılım, siz kendi yüreğinizdekine odaklanın. Bakalım neler söyleyecek fincanımız. Ben günün enerjisini aktarıyorum. Neyse halimiz o çıksın falımızda deyip gördüklerimi sizlerle paylaşıyor olacağım arkadaşlar şimdi. <clears throat> Neler var neler yok bir göz atalım hele diyorum ve iki kişi e, karşılıklısınız. Taşıyamayacağınız yükler var. E, baktığım zaman aslında e, biraz şimdi şöyle söylemek istiyorum. Buradaki kişiler biraz kendilerini aşan bir iş yapıyorlar. Neden, nasıl diyeceksiniz. Şimdi bu insan şu arada kalmış bu ikisinin arasında, şöyle baktığımızda arkadaşlar. Ama sizin de sırtınızda koca bir bilinmez var. Karşınızdaki insanın bir şeyler söylüyorsunuz. Ee, hatta bir, iki kişi var karşınızda sizin. Ve bu iki kişi de şu arada kalan kişiye bağlı. Nasıl örneklendirebiliriz? Bu mutlaka sizin için bir manası var, bir anlam taşır. Ee, iki tane patron arasında kalmış bir insan, dolayısıyla e, aile fertleridir. Ama bu arada kalan insan sizi maalesef sıkıntılı bir sürece sokuyor. Onun yüzünden siz de e, bir iki kişiyle konuşmaktasınız. Ama o iki kişi ben biz yapamayız bir şey. Hani biz şuna bağlıyız diyor da o da zaten iki insan arasında kalmış. Ama totalde baktığımızda bir, iki, üç pay bir para var. üç parça para görünüyor. Bu paralardan bir tanesi sizi zor durumda düşüren, sizi zor durumda bırakan. Ama birisi yüzünden kalmışsınız. İşte az önce anlattığım olay. O e, arada kalan kişi ise iki para da arada kalmış. İki kişi de arada kalmış. İkiye bölmüş kendisini net. E, ve bu karışıklık tabii ki de oldu da bitti diye geçiyor da değil. Yani dolayısıyla bir süre sizin hayatınızda e, böyle bir dönem, böyle bir olay yaşanıyor, yaşanacak. Yani bu olay e, başınızdan geçmiş. E, aslında baktığımızda keyfiniz nasılmış? Ha, maddi anlamda E, tabii ki de karşı tarafa hesap soruyorsunuz ama siz de biliyorsunuz ellerinden bir şey gelmediğini. Hani bugün bu olayla alakalı daha rahatladığınızı söyleyebilirim. Hatta şey gibi işte şuradaki iki kişi ve sizin e, bir, iki, üç kişi olun. Aradaki kişi e, fitne fücur koyan olsun. E, bakın şimdi sizin bir iki kişiyi alıp nasıl gittiğiniz. Siz buradaki <laughs> enteresan ya. Kayıkta gibisiniz, gördünüz mü? Burada da zaten aşağı doğru gidiyorsunuz bir arabada gibi. Biri orada dışarıda kalmış, arkasını dönecek size. Döndürüyorsunuz arkasını. Ve tam ortasında kalp görüyoruz. Şuradaki kalbi görüyorsunuzdur. Yani arabanın üzerinde iki kişi var. Altta kalp var. Gönlünüze göre olmuş bir şeyler. Bir kişiyi ekarte etmişsiniz. Bu arada kalmak neyse, maddiyat anlamında da sıkıntılı süreçleriniz her neyse. Bu süreci hani böyle bir parmak şıtlatılmış mı? Hayır. En az bir iki ay yaşanılmış bir sıkıntıdan bahsediliyor. Ama sonuç nasıl deseniz o bir şekilde çıkış kapısına doğru gidildiği de aşikar. Çok rahatladığınız bir döneme geldiğinizi söyleyebilirim. Yani sıkıntılı süreç bugün itibariyle bitmiş. Aralığın biri itibariyle bitmiş. Hani hatta işte Kasım'ın yirmisinden sonra bir rahatlama geldi bana dediğiniz bir döneminiz olmuş diyebilirim. Nitekim Aralık ayıyla alakalı üst üste sıkıntılarınızı koymuşsunuz. Hani bu ay benim yılbaşına kadar, yeni yıla kadar, yılın son günlerinde neyse dileğiniz, isteğiniz, temenniniz, bununla alakalı bir mücadele edeceğim ben ve bu mücadelede de bir, iki, üç, bana kalsa üç parça bir sıkıntı var şurada. Birisiyle karşılıklı konuşuyorsunuz. Zaten böyle bir sapan ayrımı var, görüyorsunuzdur. Bir tarafta üç konu, bir tarafta bir kişi. Yani sizin hali hazırda üç tane olayınızın haricinde bir kişi ile de sıkıntılı bir döngünüzün e, netleşmesi için vereceğiniz çabadır Aralık ayı net. Şimdi çok da güzel bir altta kelebek geliyor. O kelebek aslında hanenin yakınlarında. Aileye gelen güzel haber demek. Sizin bir e, müjde vereceksiniz. İçinize attığınız, belki de anne babayı aktarmadığınız, işte eşle iş arasında kaldığınız, eşle aile arasında kaldığınız, evlatla bir şey arasında kaldı. İki, parasal, parasal da olabilir tabii ki de. Ama sizi ikiye bölmüş ve aileye bir müjde vereceksiniz siz. Hani bakın aldığım enerji şu. Kan kusup kızılcık şerbeti içe, içtim ben diyen pek bir dışarıya duvarları olan bir e, enerji alıyorum. Bazı şeyleri paylaşmak istememiş bu kişi diyor bu fal bana. Dolayısıyla da şimdi burada paylaşmamışsınız ya derdinizi. Bu kelebek evinizde annenler, anne baba aile fertlerinize gittiğinizde, abla abi neyse bilmiyorum.
E, kelebek pırpır eder ya yürekte. Güzel bir müjde vereceksiniz. Onlar sizin sıkıntı çektiğinizi bilmeyecekler ama halihazırdaki güzel müjdeyi gidip paylaştığınızda çok çok sevinecekler. Güzel bir haber müjdesi kapıda. Şimdi sizin Ocak ayında çok bu müjdeden sonra hem aile fertlerinin kaynadığı hem de özellikle üç konu ve bir kişi ile ilgili e, Aralık ayındaki başlattık, yani başlatma enerjisi var. Bir şeyi başlatıyorsunuz. Yeni işe girersiniz. Oradaki borcu kapatırsınız. Bankadan kredi çekersiniz. Diğer bankayı kapatırsınız. Bilemem ama neticede. Ya da bir bankayı kapatırsınız. Bir borcu kapatırsınız ama kredi çekerek. Hani yeni bir yere belki e, borçlanarak belki. Ama burada yeni bir başlatma enerjisi var. Ocak itibariyle sadece aile fertlerinden aldığınız ya da onlara verdiğiniz bir haber sonrasında Ocak ayını biraz dedikodu, dedikodu. üç A var burada. Niğde'nin N'si var. İki kişi kafa kafa vermiş konuşuyor. Bir Rize'nin R'si var. Rem yazıyor. Mer yazıyor ya da. Ama bir de A var, N var arkadaşlar. Burası şimdi kalabalık bir ortam. M, E, R'den eminim. A'dan da N'den de eminim. Bunun kalanını siz artık kendiniz bilin. E, Merna olmayacağına göre <laughs> vardır. Bu kalabalıkla ilgili mutlaka. E, iki kişi çok konuşuyor çünkü. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Sizin Ocak sonunda anten çıkmış buradan. Bu anten şu demek, sen telefondan bir haberi alacaksın. Arada kalıyorsunuz. Arkadaşlar siz hep arada kalacaksınız bu araya. Yani yeni bir aşk arası mı acaba bu? Hani ben şimdi kim nasıl değerlendirirse öyledir. Ama aklınızda birisi mi var acaba da diyememezlik edemem yani, öyle söyleyeyim. Bunu tabii ki de herkes kendi hayatına göre değerlendirecektir. Ama şunu söylemek isterim. Özellikle Ocak sonunda üst üste koyduğunuz konular ve bir kişi sonrasındaki çok konuşulmanız, bu harflerdeki insanların sizin üstünüze oldukça baskısı, hani böyle e, ama bir telefon bekliyorsunuz. Ya telefondan sonra arada kalacaksınız ya da e, telefonla görüşüyorsunuz ikinci insan ile diyeyim. Arada bir telefon mevzusu net vardı arkadaşlar. Ama bunu Ocak sonunda net göstermiş. E, derseniz ki iki kişi arasında değil de bu nasıl yorumlanır? Derim ki siz e, üçüncü kişisiniz ama diğer iki kişiden sanıyorum yardım, destek bekliyorsunuz. Hani şu annem babam beni desteklese de eşim de evladım da benim işte arkamda dursa da hani ben de şunu yapsam dediğiniz bir şey var. Ocak sonunda hayatınızda yenilenmek adına dediğim gibi yine <coughs> e, oldukça açılan Bir durum. Ee, önünüzü açacaksınız. Parasal konuyla alakalı özellikle ailede tıkanıklıklar yaşanıyor. Belki de bu gördüğümüz ilk baştaki üç kişi kardeşlerdi. Hani onu bilemiyorum. Ama e, bu tıkanıklıkla alakalı hani bir şeyler virgülmüş ve devam etmiş. Dolayısıyla netleştirmenizi istiyormuşsunuz e, gibi görünmekte arkadaşlar burası. Şöyle söyleyebilirim. Kalp çok güzel var aslında. E, kanatlarını açmış özellikle e, bir kuş gibi, kartal gibi görüyorum hatta. Ha, bu biraz hırçınlık sağlayabileceği anlamına gelir. Ama şu iki kişi net konuşuyor. Şu üçüncü kişi birisinden destek almaya çalışıyor. E, bu da şu anlamı taşıyor benim için. Üç kardeşsiniz. İki kardeş haklı ve öfkeli. Bir diğer ise daha fazla zarar görmemek için bir e, evlat ya da bir işin ucundan tutmaya çalışıyor. E, size de savunması e, muhtemelen şöyle olacak. Yani bak tamam ben kötüydüm ya da yaptım hakkınızda yedim, haklısınız. Siz ikiniz haklısınız. Ben bir şeylere tutunmaya çalışıyorum diyecek arkadaşlar. Bunu üç kardeş olarak değerlendirdim. Aile fertleriyle alakalı çünkü. E, bu artık ailenizde anne babanızın yaşadıklarıyla bağlantılı olabilir mi? Kardeş midir, abi midir? Bunun cevabı da sizde. Bol konuşulacaksınız ama bununla alakalı bundan sonrasında. Kariyer hayatında net bir aydınlanma olduğunu söyleyebilirim. Bir kişiyle konuşuyorsunuz. Sonra bir kişiyle yine karşılıklısınız. Şöyle yani giderseniz bir müdürle görüşürsünüz. Sonrasında patronunuz size der ki sen doğru insansın, ben senden çok memnunum. Haydi bakalım sen de müdür yardımcısı ol. Sanki bir kalabalığa hükmetme, kalabalıktan sorumlu olma gibi. Hani çekicinizi net görüyorum. Bu da kafanıza neyi koyduysanız mesela e, mesleğiniz ne olursa olsun kafanıza koyduğunuz şeyi yapacaksınız. Ev hanımısınızdır. Ya sen çalışamazsın, örgü öremezsin, bak nasıl örürüm deyip bu insan para bile kazanır örgü örmekten. Yani çalışma hayatında hırsları, e, aceleci davranması, dediğim dedik olmasıyla işte namı diğer şu derler size gibi düşünebilirsiniz. Kafanıza taktığınızı mutlaka gerçekleştirecek bu insan görseli var orada. Ama önünüz aydınlık. Hani e, balık tutsanız bol çıkar yani öyle söyleyeyim. O yüzden özellikle Ocak itibariyle ki sizin yeni hayatınızda olabilir demiştik. Yenilenme var demiştik. Özellikle arkadaşlar Ocak itibariyle kariyerdeki parlamanız bariz belli. Bunun dışında hani ailedeki konuşulacak olanlar var ama Niğde'nin neyse harfini yine gördüm burada. Hani pek bir e, gündem olacak. Az önce de demiştim size. Mer yazıyor ya da N A var demiştim. E, o yüzden N harfini de net görüyorum burada arkadaşlar.
Ortalığı karıştırmaya müsait de olabilir. Bu arada A harfini de burada ters gördüm. Şimdi bu iki kardeş kendinden emin bir şekilde diğerini tutunmaya dal alıyorum, tamam haklısın dediği nokta her neyse onunla alakalı olarak konuşulacak belli ki yine ortada insanlar, çevreniz. Aşk hayatına geldiğimizde ben birisiyle beraber olduğunuzu düşünüyorum. Hani hatta ufku geniş bakıyor, at nalı da çıkmış, İçinizi kemiren e, acabalarla dolu olduğunuz aşk hayatınızda ayrılır mıyız, boşanır mıyız, barışır mıyız, yeni biri çıkar mı, mutlu mu olurum, mutsuz mu olurum? Artık kaygınız her neyse, yaşınız ondur, yirmidir, otuzdur, kırktır, ellidir, altmıştır, yetmiştir, seksendir. Yani söz nişan evlisinizdir, dulsunuz, neyse arkadaşlar, yani anlatabiliyor muyum? Burada birisi var, atnalı var, güzel bir süreç var, kaygılıymışsınız, acabalar varmış. Hayır diyor, çok da önü aydınlık bu insanın bu kişiyle beraber. Çünkü önü aydınlık olmaya da devam ediyor. Kariyer hayatında da olduğu gibi. Ailedeki olaylara Mart'a kadar arkadaşlar daha çok e, sıkıntılı, konuşmalı diyelim. Sıkıntılı bile değil, takmayacaksınız çünkü. Ben sadece görebildiğimi aktarmaya çalıştım. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, tabii ki de bugünlük benden bu kadar. Sohbet kısmına dahil olan arkadaşlarım hepiniz tekrar hoş geldiniz diyebilirim. Adeta bekliyorsunuz. Bana mesaj olarak da atıyorsunuz. Çünkü şu anki e, sohbetten aldığınız enerji eksik olmayın gerçekten. Ben de öyleyim. Karşılıklı bu durum. Çünkü ben şimdi e, karşımdaysın. Yani sizin olduğunuzu düşünüyorum. Sizin falınızdı bu. Ve siz varsınız karşımda. Sohbet ettik, nasılsın diyorum gibi olmazsa zaten bu enerjiyi aktarabileceğime de inanmıyorum. O yüzden dönüşleriniz eksik olmayın. İyi ki sizler de varsınız. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Bugünkü sıkıntınız her neyse eminim çok büyüktür. Eminim derdiniz yüreğinizi yakıyordur. Kimse hafife de almasın. Almalarına da izin vermeyin zaten. Ama arkadaşlar sizlere tavsiyem şu olabilir. Bugünkü derdiniz tasanız her neyse geçiyor, geçecek. Buna inanın, bunu bilin. Buna gerçekten inancınız tam olsun. Çünkü unutmayın arkadaşlar, her şeyden önce ee, gerçekten insanoğlu neyi yaşatmış ise bir kişiye, bir kula aynısını yaşamadan göçmüyor bu. Dünyadan çıkış yok, öyle düşünebilirsiniz. O yüzden içinizi ferah tutun. Size yapılan kötülükler yanına kar kalmayacak o insanın. Karşılığını alması için de sizin beddua etmenize hiç ihtiyacı yok. Çünkü zaten o yaşayacak. Aksine siz ona beddua ederken kendinize olumsuz bir karma yaratacaksınız. Bir de bedduanın enerjisi şöyle oluyor. Allah kahretmesin, ah mahvetmesin. İşte arkadaşlar şöyle düşünün lütfen.
Ee, kendinize olumsuzluğu aşılarsak bazen bazı kelimeler kaderimiz olabiliyor bile. Ağzımızdan çıkan enerji, kelime, cümle önemli. O yüzden ilahi adalete teslim edin. Yüreğinizdeki sıkıntı ne oldum değil ne olacağım deyin. Dönüşler, çıkışlar, mutlaka açılacak o kapılar yarınlar da. O yüzden umutsuz olmayın diyorum arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yarınlardan yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın ve hepiniz hoşça kalın.